Yeni bir Gmail hesabı oluşturmak için adres çubuğundan gmail.com adresine girerek ya da Google üzerinde bulunan Gmail sekmesine yapabiliriz. Var olan bir Gmail hesabımız varsa buradan oturum açabiliriz. Yoksa yeni bir hesap oluşturalım. Adımızı soyadımızı istiyor. Kullanıcı adımızı girelim. Eğer bu kullanıcı adı varsa Gmail bizi uyarıyor. Bunu değiştirelim. Doğum tarihimizi girelim. Cinsiyetimizi seçip telefon numaramızı girelim. Eğer mevcut başka bir e-posta adresiniz varsa bunu buradan girerek ikisini birbirine bağlayabilirsiniz. Güvenlik anahtarımızı girip hesabımızı oluşturalım. Profilimizi oluşturalım. Gmail'ine devam et. Böylelikle Gmail hesabımızı açmış olduk. Burada Gmail bize bir hoş geldiniz mesajı iletiyor. Gmail'imizin genel görünümü bu şekilde. Burada Gmail bize sosyal ve tanıtımlar adında iki tane etiket sunmuş. Gmail'imizi açmış olduk.